Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yine karşınızdayız kitaplarımızla.
Şaşırtıcı değil mi?
Evet, her zamanki gibi normal akışımıza geri döndük.
Evet.
Şimdi ben bu hafta çok şaşırtıcı bir kitap seçtim. Aslında çok şaşırtıcı değil. Geçen hafta sinyallerini vermiştim.
Sinyal mi verdin sen geçen hafta?
Evet, yani onu fark eden fark etti.
Vay be.
Sen ne okumuştun? Borges ve Cesares isimlerini söyleyememiştin.
Evet. Evet.
Onların beraber oluşturduğu bir evrenden bahsetmiştik, şaşırmıştık vesaire.
Beraber uydurdukları bir yazardan bahsettim.
Aynen. Orada bir tane kitaptan bahsettin. Söyle ismini istersen.
Morel'in Buluşu.
Ben de hemen atlamışım orada, atlamıştım demiştim ki ben bunu okuyayım varsa sende. O da var dedi. İşte efendim elimizde şu an Helikopter Yayınlarından. Şu anda var mıdır sayın kitapçı bu?
Bu baskısı yok.
Bir aralar yok, evet, bu hala yok.
Everest baskısı var.
Tamam, Everest baskısından bulabilirsiniz. Biz de bayağı derinlerden bulduk, çıkardık eskilerden.
Ne alakası var ya?
Ben ne okudum sayın <laughs> seyirciler? Yani ben gerçekten inanılmaz bir şey okudum yani.
Ben bunu sormak isterim.
Gerçekten dedikleri kadar varmış. Çok <laughs>
Çok güzel serin serin ya. Sen de iç.
Tamam, ben de içeyim bir dakika.
Çok sıcak arkadaşlar. Öyle böyle değil.
Bitiyor bitiyor, az kaldı, sıkın dişinizi. Şimdi ben bu kadar zor olacağını düşünmemiştim ama nasıl zor?
Ne okudum?
Başlarda birazcık zor. Her şeyden önce Borges'e adamış zaten Cesares bu kitabı.
Vay be.
Jorge Borges için de yazıyor üstünde ve Borges de ön söz yazmış kitaba. Zaten fantastik, inanılmaz en sevdiği romanlardan bir tanesi olarak geçiyor Borges'in de. Okumak zorundaydık. Ama ben böyle hani bilim kurgu, fantastik, felsefik hepsinin bir arada olduğu ve gerçekten kafa yoran bir kitap okuyacağımı düşünmüyordum.
Ya.
Özellikle ilk 40-50 sayfada ben gerçekten hani böyle yoruldum. Yani aslında okuması kolay ama yani olayı takip etmekte biraz zorlanıyorsunuz ilk yarısına kadar.
Yoruldum ben.
Kitap zaten 90-100 sayfa falan, 90 küsür sayfa, ön sözüyle beraber 116 sayfa falan.
Evet.
Yani ilk yarısına kadar dayanabilirseniz 40. 50. sayfadan sonra inanılmaz bir şekilde sökülüyor yani, devam ediyor, akıyor ondan sonrası.
O şey gibi. Bir dağa tırmanıyorsun sonra yokuş aşağı gidiyor.
Evet, yani başta gerçekten çok zorlandım. Artık çeviriden mi bilmiyorum, anlatış tarzından mı, alışık olmadığımdan mı?
Bana da anlatıyordu.
Hani takip edemedim gerçekten ama sonrasında inanılmaz sevdim yani yarısından sonra.
İyi bari.
Şimdi dediğim gibi yani gerçekle gerçeküstü iç içe girmiş. <laughs> Gerçek işte gerçek hayat, ölüm, işte öbür dünya, bu dünya, hayal vesaire bir sürü şey var. Büyülü gerçeklik, her şeyi bulabileceğiniz bir metin. Şimdi burada çorba gibi bir şey zaten zor işte, onu diyorum ya.
Çorba gibi bir şey bu ya.
Burada anlatıcının günlüğünden dinliyoruz. Yani bir günlük tutuyor. Bu günlüğü tutan anlatıcı da bir suçlu. Ölüm cezasına çarptırılmış bir idam mahkumu. O yüzden de tek çare kaçmakta buluyor ve kaçıyor. Gittiği yerde ıssız bir ada. Yani Issız bir ada derken garip şeylerin olduğu, oraya giden insanların işte dönmediği, bir öldüğü söylenilen bir yere kaçma cesareti gösteriyor ki yani orada kesinlikle beni bulamazlar. Yani oraya cesaret ediyor ve gidiyor. Bir yolculuğa çıkıyor.
Helal olsun lan.
İşte orada ondan sonra bir takım gerçeküstü olaylar yaşamaya başlıyor. Ve burada bir şey keşfediyor. Yani daha öncesinde orada bulunmuş olan bir bilim adamının buluşu bu fark ettiği şey. Ama yani biz onu anlayana kadar, oraya gelene kadar gerçekten yazar okuyucuyu böyle bocalatıyor yani. Acaba işte bir takım olaylar yaşıyor, gördükleri acaba gerçek mi yoksa onun sanrıları mı?
Sersem ediyor.
Ne oluyor, ne bitiyor? Kafanız çok fazla karışıyor. Yani bir diyorsunuz ki evet böyle bir şey var, bir yok. Yani hep şüpheye düşüyorsunuz.
Kesin.
Sonra tabii ki işin içine biraz aşk da katmış. Bir kadınla karşılaşıyor, ona aşık oluyor.
Ya.
Onun peşinden gidiyor. Yani bir insan aşk için en fazla ne yapabilir? Bu soru bir yanda. Bir yanda işte ölüm, yaşam. Şöyle bir durum var. Şimdi spoiler vermeden anlatamayacağım. O yüzden hiç girmek istemiyorum. Yani orayı nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Sen de okuyacak mısın?
Ben okumadım daha.
Yani o kısmı söylersem yani her şey boşa gidebilir. Yani çok anlaşılmış olur. O yüzden orayı söyleyemeyeceğim. Anlatmakta en zorlandığım kitaplardan bir tanesi.
Vay be.
Şimdi orada yaşadığı, o adada yaşadığı o mücadele içerisinde işte gördükleri, gördüğü, deneyimlediği her şey gerçek mi? Gerçekten var mı? Yoksa neler oluyor? <laughs> Oranın sırrını çözebiliyor mu, çözemiyor mu? İşte nelerle karşılaşıyor vesaire. Çok insanı devamlı merakını böyle uyanık tutan bir kitap. Ve sonunda gerçekten şaşırıyorsunuz ve bunu 1940'larda yazmış olması beni gerçekten çok şaşırttı. Yani onun için çok ileri seviye, ileri görüş bir şey yani.
Vay arkadaş.
Ben şimdi başta okurken hani bilim kurgu diye söyleniyordu çünkü kitaba. Neresi bilim kurgu falan demiştim ilk başlarda. Sonra da gerçekten böyle olduğunu gördüm.
Sonra gördün neresi olduğunu.
Bende bıraktığı his şu: hayatınızı devamlı hani size getirecekleriyle birlikte bir sürpriz olarak karşılamayı mı, o şekilde yaşamayı mı istersiniz? Yoksa bir tek anı seçme şansı size verilse devamlı o anın içerisinde var olmayı mı tercih edersiniz? Onu mu, hani hayatın en önemli, en güzel dönemi veya en güzel anı. Böyle bir seçenek sunsalar size tek bir an içinde o döngüde mi yaşamak istersiniz yoksa devam edip hayatın bütün getirdikleriyle yüzleşmek mi istersiniz?
Zormuş.
Biraz böyle Truman Show havası sezdirdi bana. Hani daha da fazla bir şey söyleyeyim, merak edin istiyorum.
Söyledin söyleyeceğini.
Aynen. Ben gerçekten inanılmaz güzel bir şey okudum. Hala daha şimdi bir saat öncesinde bitirdiğim için kitabı üzerine çok fazla düşünemedim. İlk izlenimlerimi sadece anlatıyorum.
Hala etkisinde.
Okuyun ve görüşlerinizi mutlaka hani şey olarak, yorum olarak yazın. Ayrıca senin görüşlerini çok merak ediyorum. Çünkü yani bilim kurgu, fantastik, büyülü gerçeklik, her şey var işin içerisinde.
Göreceğiz.
Sen oku, bir de sen yorumla yani bunu.
Bir de benim görüşlerimi görelim.
Ama gerçekten kalemi çok sağlam bir yazarmış. Bana göre anlatım tarzı birazcık bazı yerlerde yorucu ama takip etmesi zor ama gene de okuduğum için çok memnun oldum.
Helal be.
Böyle bir Latin Amerikan edebiyatında çok önemli sayılan bir isim. Çünkü özellikle bu romanı böyle çok <laughs> el üstünde tutulan, inanılmaz başarılı olarak bahsedilen bir roman. Gerçekten de öyleymiş.
Helal olsun be.
Çok zekice yazılmış. Benden bu kadar.
Şimdi ben de şaş kaza bilim kurguya yakın bir şey seçmiş oldum.
<laughs> Şaşkaz. Anne dikkatini çekeyim şaşkaza.
Şaş kaza, hakeza bir de es kaza. Bunları yeri geldiğinde kullanın. Anlamlarını Google'dan bakın.
Kendisi kelime oyunu şampiyonu. Artık hiçbir şey söylemiyorum. Ne dese odur yani. Benim kabulüm.
Kelime oyunu şampiyon dedim de bugün dükkana birisi geldi. Ya dedi ben sizi televizyonda izledim.
Ay yaşasın, sonunda meşhur oldum.
Adam dedi ki ya dedi, ben sizi televizyonda izledim. Hatta siz olup olmadığınız konusunda hanımla iddiaya girdik, ben kazandım dedi.
Vay be. Bir kişi tanıdı yani. Televizyona çıktık, onda bile bizi bir kişi tanıdı. Düşünün artık.
Dedim teşekkürler. Kimse beni dedim, tanımıyor. Eşim bile tanımıyor beni artık.
Artık tanımıyor. <laughs>
Şimdi benim okuduğum kitap Kral Arthur'un Sarayında Connecticut'ta bir Yankee.
Allah Allah, sanki bu kitabı anlattığın gibi geliyor bana ya.
Mark Twain. Daha önceki videolarda bahsetmiş olabilirim, anlatmamışımdır. Zamanda yolculuk konusunda belki bahsetmişimdir.
Ya da devamlı elinde uzun bir kitap olduğu için hani 2-3 kitabı hep beraber okuduğumuz için elinde görüyordum herhalde.
Ben seviyorum bir de Mark Twain kitaplarını tekrar tekrar okuyorum bazen.
Evet.
Mark Twain ya inanılmaz bir adammış ya. Şimdiki yüzyılda yaşayıp şimdi gene onun yazdıklarını gene aynı şekilde okurdum yani.
Bizim kanalda en çok çalışan video biliyorsun değil mi? Mark Twain videosu. 3 sene önceki video.
Ya süper bir video. Hala bize Allah razı olsun ya. Hiçbir şey damlıyor.
Ya bir o kadar da sevmeyen var. Niye Mark Twain videosu yaptınız diye o kadar linç de yedik yani. O adamın şu huyu var, bu huyu var, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz?
Mark Twain'in linci olur mu lan?
Yani bırakın şu insanların normal <laughs> hayatta şeyleriyle yaptığı işle ilgilenin biraz yani.
Delirdiniz mi oğlum? Adam sütyen kopyasını icat etmiş.
Seveni var. Yani hiç yok Türkiye ile ilgili işte şöyleydi böyleydi falan. Çok linç yedik yani, neyse.
Ya tamam da geçin onu şimdi.
Ama en çok çalışan video.
Aynen öyle. Şimdi Connecticut'lu bir Yankee. Bu arkadaşımız şimdi bir silah fabrikasında çalışan bir beyefendi. Bir gün bir <laughs> sokak kavgasında bir dayak yiyor. Kafasına bir şeyle vuruyorlar. Bir şey oluyor. Adam bayılıyor. Gözünü bir açıyor. Ağacın dibinde otururken buluyor kendisi. Ortalık hep ağaç, çiçek, böcek, böyle çimenlik. Lan diyor burası neresi? Sonra bir bakıyor bir atlı geliyor bir tane. Dur şuna sorayım diyor. Atlı da yani şimdi 19. Yüzyılda şehir hayatında yaşayan bir adam birdenbire karşısında at üstünde birini görünce şaşırıyor. Adam yaklaştık ya. Bu diyor ne böyle diyor, sirkten mi kaçmış diyor. Karşısında halbuki bir şövalye var. Adamımız meğer 6. yüzyılda ışınlanmış. İngiltere'ye Kral Arthur'un sarayına ışınlanmış.
Of.
Lan diyor nasıl olur bu? Bir zamanda yolculuk vakası vuku buluyor. Şimdi lafın özü şeye geleceğim. <laughs> 19. yüzyılda yaşayan bir arkadaş 6. yüzyıla gidiyor. Oradan geri dönmesi zaten şu an için bir öyle bir kapı, açık kapı yok ya. Nasıl dönecek onu bilmiyor.
Eyvah.
Madem diyor buradayım. Ben diyor burada yüzyıldaki diye insanları da böyle biraz yol yordam öğreteyim. Sarayın adaletsizliğini, kilisenin haksızlığını, işte büyücülerin şarlatanlığını ortaya çıkartayım.
Hı hı.
Bunlarla bir mücadele edeyim diyor.
Başlıyor böyle kendi işte modern insan bilgileriyle oradaki insanların böyle tırnak içinde söylemeyeceğim cahilliklerini yenmeye çalışıyor. Çünkü hakikaten yani bir yerde bir şey vardı. Buradaki insanlar da böyle yaban tavşanlarından daha aşağıda, daha zeki değiller diyor.
O gelsin de şu anki Türkiye'deki neyse görsün.
Yani insanları biliyorsun. Hiçbir farkındalık yok.
Hiç fark yok ya. 6. yüzyıl diyoruz. Hiç fark yok yani gerçekten.
Aynen öyle. Şimdi arkadaş Mark Twain bunun üzerinden kapitalizme saldırır, otoriteye saldırır, kiliseye saldırır. Yani bunu da çok zekice bir şekilde yapar.
Huyudur.
Artık var olmayan bir hani yönetim erkinde imparatorluk üzerinden bir masal anlatıyormuş gibi yapar. O benim çok hoşuma gitti. Ana karakter bir dünya zor durumda kalıyor. Onu yakacaklar kendisini. İşte bildiği bir bilimsel olarak gerçekten yaşanmış bir bilgiyi kullanarak kendisini oradan kurtarıyor. Diyor ki işte eğer beni diyor ateşe atarsınız, yakarsınız diyor, bütün dünya diyor karartırım, güneşi söndürürüm. Yok ya şey sen yapamazsın diyorlar. Tamam diyor. O tarih hangi gün olduğunu öğreniyor oradaki yaverlerden birinden. Heh diyor, tamam diyor. Bu tarihte diyor ben okumuştum fen kitabında, atıyorum tarih kitabında güneş tutulması olmuştu.
Eyvah. <laughs>
Tam böyle onu ateşe atacaklar, güneş tutulması oluyor. Tamam diyorlar, sen çok büyük bir büyücüsün, seni diyorlar işte sarayda kralın sağ kolu yapalım.
İnanılmaz bir şey ya.
Anında nasıl inandınız ya adama ya? Hiç mi sorgulamadınız?
İnanırsın. O dönemin aklıyla inanırsın yani.
Gerçekten öyle.
Şu anda inanırsan bir garip.
O dönemde herkes birbirine palavralar sıkıyor. Büyücüyüm diyen gerçekten şarlatan. Gerçekten büyücü yani. Yani aklı olmayan birinin kendisine ben büyücüyüm deyip ortaya çıkması lazım. Büyü diye bir şey yok. Bir dünya zırvalık ama ana karakterimiz bunlarla hem modern insan hem de böyle mantık yürütebilen insan. Yani ideal insan kafasıyla yaklaşarak bu tür problemleri, cahilliği, işte adaletsizliği, işte yeri geliyor zulmü, bunların üstesinden gelebiliyor. O yüzden ben çok sevmiştim. Zaten Mark Twain'i çok seviyorum. Yani bilim kurgu dışında dünya edebiyatının en sevdiğim yazarlardan biri.
Taşlayacaklar. Baktım çok seviyorum, çok seviyorum. Beşinci kez.
Ha ben çok seviyorum. Siz kimi taşlıyorsunuz? Daşlayın.
<laughs> Taş.
Elimdeki baskıyı Nora Yayınları yaptı. Ben şimdi bu kitabın ne zaman çıktığını hatırlıyorum. Bunu şu yüzden söyleyeceğim. 2016. Ha, bu Türkçedeki ilk çevirisi bu kitabın. Daha önce Türkçe çevrilmemişti.
Hmm.
O yüzden önemli bir baskı. Cihat Taşçıoğlu. Ben çevirmeni anımsıyorum gibi. Çevirisi güzel, başarılı bir çevirmen. Ön söz de yazmış içerisinde. Kitapla ilgili bilgi veren. Ben böyle antin kuntin şeyleri söylüyorum. Yani ne yapayım?
Evet, ben alışkanlık kazanamadım.
Ben böyleyim.
Böyle gidiyorum.
Estağfurullah canım. İçinde çizimler falan da var. O çizimleri kim yapmış ya acaba? Ne bileyim ya. Bu kadar da merak fazla. İçinde çizimler var.
Hı,
Anlatacaklarım bu kadar.
harika.
<laughs> Şimdi sen bir bilim kurgu anlatmışsın. Şöyle yapalım. Bunu ben alayım. Bu hafta ben okurum bunu.
Evet.
Bunu sana vereyim mi?
Oku oku haftaya fikirlerini şu yok o ben şu an onu okuyamam. Aklımda bir iki bir şey var.
Yani bununla baş edemem. Tamam.
Daha şeyi bitirmedim. Geçen hafta anlattığım kitabı bitiremedim henüz.
Kız ben sana bir şey vermiştim.
<laughs> Onu da bitireceğim. Ne?
Şey derler ya böyle. Kız ben sana bir oya örneği vermiştim. İğne oyası yaptın mı onu?
Bir iğne oyamız eksik gerçekten yani şu trafikte.
Öyle muhabbetlere tanık olmuş bir insan da o yüzden yani.
Evet, ben olmadım ama.
Ondan örnek çıkaracaktın sen.
O olmuş, ben olmadım yani. Neyse.
Ben oldum.
O zaman.
Evet, bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Ben kanalı kapatıyorum.
Evet. Kapat kapat.
2900 olduk. Şu kadarcık kaldı.
2900 olduk da geri düştük tekrardan. O sınır ya böyle 89-88.
Düştük. Bir geldik, bir düştük. Delirteceğiniz bizi.
Geçeceğiz ama. Geçeceğiz.
Geçeceğiz hepsini. O günlere hep beraber ulaşmak için ne yapıyoruz? Eğer bizi bu videoyla sevdiyseniz ya da daha önceki başka video sevdiyseniz ama nasıl destek olacağınızı bilmiyorsunuz. Şöyle yapın. Bu videoyu beğenin. Bize abone olun. Akabinde de bildirimleri açın ki herkese yeni videoda bildirim gelsin.
Evet.
Ve eşe dosta paylaşın. Böyle bir kanal var. Bunları da izleyin deyin ki daha fazla insana ulaşalım, değil mi ama?
Evet.
Azizim yani sen de bir şeyler söyle.
Azizim.
<laughs>
Ben de söyleyeyim. Ben aziz olarak hayatıma devam ediyorum.
Azize.
Azize.
Azize öyle film vardı ya.
Ay.
Bir şeyde bir Azize diye. Neyse. Unuttum adını. Bizim başka bir kanalımız daha var ama onun adını hatırlıyorum. İsmi Sosyalleş. Hatta şöyle bırakalım. Bizim bir hareketimiz oldu. Böyle silkeliyor muyuz, ekiyor muyuz bilmiyorum.
Bırakalım. Orada bu hafta olimpiyatları konuştuk. Olimpiyatlardaki komik şeyleri, videoları izledik, tepki verdik, eğlendik.
Evet. Ben ağzımı gene bulamadım.
<laughs>
O videoda da bulamadım ben.
Bugün bir problem var yani.
İçemiyorum bugün, bilmiyorum.
İzleyin izleyin. Şey yapalım. Linki aşağıya koyarız. Oradan direkt uçabilirsiniz.
Oradan
Gerçekten eğlendik yani. Komik videolar vardı.
uçabilirsiniz. Flying.
Tabii canım. Hemen ona geç.
Aynen, o kanalda takip edin. O kanalda biz ne yapıyoruz? Eğlenceli içerikler üretiyoruz. Böyle tepki veriyoruz.
Geleneksel medyayla sosyal medyada neler olmuş, bitmiş, geçmişten günümüze o hafta canımız ne istiyorsa masaya yatırıyoruz. Sosyal medyada olan işte çekimler, videolar, televizyonda olan programlar veya orada olan hadiseler, komik olanlar, eğlenceli olanlar daha sıklıkla tabii ki.
Sonra kaldırıyoruz. Evet. Gündeme dair bir şeyler.
Gündeme dair şeyler, o anda gündemde ne varsa ki mesela şu anda olimpiyatları konuştuk, geçen hafta hayvanları konuştuk vesaire, orada eğleniyoruz yani.
Evet. Aynen öyle. Şimdi iki tarafı da takip edin. Bizim ekosistemimiz böyle genelde eğlence ağırlıklı. Burada kitap, orada sosyal hayat ve sosyal medya ve günlük yaşantımız. Biz bunları niye yapıyoruz? Önce eğlenmek için, daha sonra daha fazla insanı eğlendirmek için.
O zaman biz iki tane güzeller güzeli kedimize gidiyoruz şu anda.
Uyuyor ya.
Onlarla birlikte uyuyacağız yani. Çok geç oldu. Haftaya görüşürüz.
See you.